Kıymetli kardeşlerim, evlatlarımız bizim dünya imtihanımız ve en büyük sadakayı cariyemizdir. Onların boğazından geçecek tek bir haram lokma istikametlerini bozar. Rabbimiz Furkan suresinde bizlere şöyle dua etmemizi buyuruyor.
Rabbimiz
bize gözümüzü aydınlatacak eşler ve zürriyetler bağışla. Şimdi bu şuurla hem rızkımız hem de neslimiz için Rabbimize iltica edelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min azvacina ve zurriyatina kurrata a'yunin vec'alna lilmuttaqina imaman.
Rabbimiz bize eşlerimizden ve çocuklarımızdan göz aydınlığı ihsan eyle ve bizi takva sahiplerine önder kıl.
Ya Rezzak, bizlere helalinden ve bereketlisinden rızıklar nasip eyle, kazancımıza haramı, kalbimize hırsı yaklaştırma. Rabbimiz Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin. Ya Hafiz.
Evlatlarımızı her türlü maddi ve manevi kötülükten muhafaza eyle. Onları sana yakın, ahirete hazırlıklı kullarından eyle. Amin. Amin. Amin.
Hafiz.